Merhaba sevgili arkadaşlar. Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bu videomuzda dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersi birinci dönem birinci yaz-, yazılı sorular ile birlikteyiz. İlk bölümümüzde doğru yanlış soruları var. bir. Milyonlarca yıl önce yaşamış canlıların günümüze kadar gelmiş kalıntılarına fosil denir. Evet, doğrudur. iki. Kayaçların farklı renkte olmasının sebebi yapısındaki minerallerdendir. Evet, minerallerin farklı olmasından dolayı kayaçların değişiklik gösterebilir. Bu da doğrudur. üç. Kayaçlar dış faktörlerle parçalanarak kaya, çakıl, taş ve kuma dönüşür. Bu da doğrudur. dört. Güneş batıdan doğar, doğudan batar. Yanlıştır arkadaşlar. Güneş doğudan doğar, batıdan batar. Dünyamız kendi etrafında dönerken güneş almayan tarafta gece olur. Evet, dünyamız kendi etrafında dönerken güneş almayan tarafta gece olur. Bu doğrudur. altı. Ekonomik değeri olan kayaçlara maden denir. Evet, doğrudur. Ekonomik değeri olan kömür, altın, gümüş gibi madenlere, kayaçlara biz maden diyoruz. Vitaminler ve mineraller vücudumuzda düzenleyici görevindedir. Vitaminler ve mineraller düzenleyicidir arkadaşlar. Doğru. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle mevsimler oluşur. Evet, dünyanın kendi ekseni diyor arkadaşlar. Mevsimler dünyanın kendi ekseni değil, güneşin etrafındaki dolanma hareketi oluştuğundan dolayı bu yanlıştır. dokuz. Et ve süt ürünleri protein bakımından zengin besinlerdir. Evet, et, süt, yumurta bunlar protein bakımından zengin besinlerdir. Doğru. onuncu ve son soru. Dünyamızın güneş etrafında dolanmasını yirmi dört saatte tamam. Evet, dünya güneş etrafındaki dolanma hareketi arkadaşlar yirmi dört saatte değil, üç yüz altmış beş gün altı saatte yaptığından dolayı bu da yanlıştır. İkinci bölümde boşluk doldurma soruları var. Dünyamızın güneş etrafındaki tam bir turunu, evet, dünyanın güneş etrafındaki dolanımından bahsetmiş arkadaşlar. Bir tam turunu üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. altı saatte. İkinci soru. İnsanların birçok canlıların üzerinde yaşadığı yere, evet, insanların ve birçok canlıların yaşadığı yere biz ne diyoruz arkadaşlar? Yer kabuğu diyoruz.
üç. Portakal, limon, elma gibi besinler nokta nokta bakımından zengin besinlerdir. Evet, portakal, limon, elma gibi besinlerde ne bulunur arkadaşlar? Vitamin bulunur. dört. Fosillerin oluşması için nokta nokta yıllar geçmesi gerekir. Uzun yıllar geçmesi gerekir. Fosiller uzun yıllar sonucu oluşur. beş. Et, yumurta, süt gibi besinler neye girer arkadaşlar? Bunlar et, süt, yumurta gibi besinler arkadaşlar hayvansal besinlerdir. Dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi sonucu. Evet, dünyanın güneş etrafındaki dolanması sonucu mevsimler oluşur. Karbonhidratlar vücudumuza enerji verir. Dünya güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Ve son soru. Zeytin, mısır, fındık gibi besinler yağ bakımından zengin besinlerdir. Evet, diğer soruda bana vermiş olduğu maddeleri aşağıdaki besin gruplarına uygun olarak yerleştirmemiz isteniyor. Evet, sırayla başlayalım. Limon, limon vitamindir arkadaşlar. Evet, limon. Yumurta proteindir. Su mineraldir. Ayçiçeği yağdır arkadaşlar. Mandalina vitamindir. Peynir proteindir. Makarna karbonhidrattır. Zeytin yağdır. Süt proteindir. Ekmek karbonhidrattır arkadaşlar. Evet, test soruları. Test soruları birinci soru. Vücudumuzda yapıcı onarıcı olarak görev yapan besin içeriği hangisidir?
Proteinler arkadaşlar yapıcı ve onarıcı olarak görev yapar. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi hayvansal besinlerdendir? Ceviz bitkiseldir, nohut bitkiseldir, ıspanak bitkiseldir. Ancak peynir hayvansaldır çünkü sütten yapılır. üç. Yaralarının çabuk iyileşmesini isteyen Barış'ın hangi besin içeriğinden fazla yemesi gerekir? Biraz önceki soruda da yapıcı onarıcı olarak söylemişti arkadaşlar. Yapıcı onarıcı olan proteindir. Dördüncü soru. Fosilleri inceleyen bilim dalına ne denir? Fosilleri inceleyen bilim dalı paleontolojidir arkadaşlar. Fosilleri inceleyen bilim adamına ise paleontolog denir. Cevabımız D şıkkı paleontolojidir arkadaşlar. beş. Yaşamımızı sağlıklı bir şekilde sürdürebilmek için tüm besinlerden vücudumuzun ihtiyaç duyduğu miktarda tüketerek beslenmeye ne ad verilir? Tüm besinlerden ihtiyacımız kadarına biz arkadaşlar dengeli beslenme diyoruz. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisinin fosil oluşmaz? Aşağıdakilerden hangisinden fosil oluşmaz? Kemik parçası, kulak parçası, boynuz, diş. Evet, buradaki arkadaşlar kulak parçasından fosil oluşmaz. Çünkü kulak parçası kıkırdaktan oluştuğundan dolayı tamamen yok olur. Kemik parçası, boynuz ve diş fosil oluşturabilir. Yedinci soru. Bir gün aşağıdaki olayların hangisinin sonucunda oluşur? Evet, bir gün yani yirmi dört saat. Ayın kendi etrafında dönmesiyle mi? Dünyanın güneş etrafında dönmesiyle mi? Ayın dünya etrafında dönmesiyle mi? Dünyanın kendi etrafında dönmesiyle mi? Cevabımız dünyanın kendi etrafında dönmesiyle. yirmi dört saat bir gün oluşur, gece gündüz oluşur. Dünyanın güneş etrafında dönmesiyle de mevsimler yani bir yıl oluşur. sekiz. Meyve ve sebzelerde bol miktarda bulunan besin içeriği aşağıdakilerden hangisidir? Meyve ve sebzelerde bulunan vitamindir. Dokuzuncu soru. Fosillerle ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Geçmişte yaşamış canlı kalıntılardır. Doğru. Geçmişte yaşamış canlılar hakkında bilgiler edinebiliriz. Evet, bu canlı hakkında bilgi edinebiliriz. Fosiller yalnızca hayvan kalıntılarından ibarettir. Bu yanlış. Fosillere kayaçlar, deniz dipleri ve ağaç reçinelerinde rastlayabiliriz. Yine doğru. Sadece hayvan kalıntıları değil, bitkilerden de fosiller oluşabilir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. onuncu soru. Kumun oluşumundaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Evet, kum en ince olan arkadaşlar. Kayaçtan başlıyoruz arkadaşlar. Kayaç, Kayaya dönüşür. Kaya taşa dönüşür. Taş çakıla, çakıl da kuma dönüşür. Cevabımız arkadaşlar A şıkkı. on bir. Aşağıdakilerden hangisi maden değildir? Mermer bir madendir. Altın madendir. Bor madendir ancak toprak bir maden değildir. on iki. Güneşin gün içinde sürekli yer değiştirdiğini görürüz. Bunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, aslında güneş gün içinde sürekli yer değiştirmez. Bize yer değiştiriyormuş gibi gelir. Bunun sebebi arkadaşlar dünyanın güneşin etrafında dolanmasıyladır arkadaşlar. Yoksa güneş hareket etmez. Güneş sabittir. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden, dünyanın güneş etrafında dönmesinden, dünyanın çok çabuk dönmesinden, dünyanın kutuplardan basık olmasından. Evet, cevabımız dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesindendir. A şıkkı. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.